Merhaba, bugün mor lahana turşusu yapıyoruz. İlk önce lahanalarımızı ince ince doğruyoruz. Daha sonra zeytinyağımızı ekliyoruz. Zeytinyağının ölçüsü yarım çay bardağı kadar. Daha sonra üzüm sirkemizi ekliyoruz. Üzüm sirkemizin de ölçüsü yarım çay bardağı kadar. Tamamen damak zevkinize göre ölçüyü belirleyebilirsiniz. Daha sonra limon tuzumuzu ekledik. Ardından kaya tuzumuzu ekliyoruz. Ardından bir bütün limonu yarım limonlu yarım limon şeklinde iyice bir sıkıyoruz. Ardından bu karışımımızı mor renk ortaya çıkana kadar iyice bir harmanlıyoruz. Yavaş yavaş mor renk ortaya çıkıyor. Şimdi kavanozlama devam ediyor. Ortalama 2 kavanoz. Evet, 2 tane kavanozumuzu doldurduk. Karışım rengini görüyorsunuz. Şu an bir tabağa servis ediyoruz. Bu güzel lezzetlerden habersiz kalmamak için kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Evet. Mor lahana turşumuz hazır. Yemeklerde çok güzel oluyor. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.